D S yedi yüz elli kilometre karma menzilli N sekiz modelini tanıttı. N sekiz modeli üç farklı motor seçeneğiyle gelecek. üç yüz elli beygir güç, beş yüz dokuz Newton metre tork üreten motor seçeneği dört çekerken diğer iki versiyon önden çekişli. Tüm versiyonlarda maksimum hız yüz doksan kilometre bölü saat. sıfır yüz hızlanmasını ise en güçlü motor beş nokta dört saniyede tamamlıyor. Yavaş versiyonda hızlanma yedi nokta yedi saniye. N sekizin standart menzili olan düşük güçlü motorda yetmiş dört kilowatt saat pile yer verilmiş. Orta güçlü olan paket uzun menzil olarak geçiyor ve doksan yedi kilowatt saatlik devasa pillere sahip. dört çeker performans versiyonunda ise bu büyük pil kullanılacak. Aracın aerodinamik tasarımı sayesinde sürtünme katsayısı sıfır nokta yirmi dört. Isı pompası N sekizde standart olarak geliyor. Bu pil kombinasyonu düşük sürtünme katsayısı ve ısı pompası ile birlikte yedi yüz elli kilometre karma menzil sunuyor. yüz yirmi kilometre sabit hızla bile N sekiz beş yüz kilometre yol kat edebiliyor. Menzil değerleri oldukça etkili. N sekiz yüz altmış kilowatt D C şarjla yüzde yirmiden seksene yirmi yedi dakikada şarj olabiliyor. yüz kilowatt'a yakın bir pil için bu şarj hızı yavaş kalıyor. A C şarj standart on bir kilowatt. dört virgül seksen iki metre boyundaki N sekiz, D segmentinde kupe formundaki bir S U V. altı yüz yirmi litre bagaj oldukça geniş yükleme alanı sunuyor. D sekiz Drive Assist iki sıfırla birçok sürücü destek sistemi araçla geliyor. N sekizin fiyatının altmış beş bin euro olması öngörülüyor. Siz N sekiz hakkında ne düşünüyorsunuz?